Selamünaleyküm muhterem arkadaşlar. Bir zayıf ve tağ tipi, yani kalkan bir kovana köpük uygulaması yapacağım şu anda. Bu kovanları bugün aşağıdan sahilden getirdim arkadaşlar. 14 tane kovan getirdim buraya bugün. Ama hava çok müsait değil. Çekim yapamadım. Bu arı yavru durumu var. Yavru güzel yavru var onda fakat arısı zayıf. Bunu sıkıştırmak istiyorum. Bu kalkan kovan olduğu için köpüğün arkadaşlar burasını kesiyorum. Ön tarafa koyuyorum arkadaşlar ama bu biraz büyük oluyor ona. Ufak getireceğim. Şunun az bir kısmını keseceğim. Arı oradan girip çıkar. Evet. Şöyle bir yavrusu var arkadaşlar. Arısı az. Günlük var, kurtçuk var. Hava hafif rüzgarlı. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Umarım hepsini çıkarır. Ama bu çerçeveyi alıyorum onu arkadaşlar. Arka tarafa alıyorum onu daha doğrusu. Bir tane daha köpük koyacağım ona.
Şöyle bir köpük daha koyuyorum arkadaşlar. Evet, bunu bir fontanı vardı, onu yiyordu. Bunu yedi arkadaşlar. Çok az miktarda kenarında kalmış. Bunu böylece kapatıyorum. Çok iyi bir koloni değil. Umarım bahara çıkar. Yorumlarınızı bekliyorum.